Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir ana gülümserken yorgun ve güzel, yüreği müjdelerle tüy gibi hafiflerken, orada bir çocuk doğar sımsıcak dünyamıza. Burada ben. Dal nasıl, yaprak nasıl, ekin nasıl büyürse, toprak nasıl uyanırsa bir incecik yağmurdan, orada bir çocuk büyür yumak yumak bir nurdan. Burada ben. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Bugün de Yavuz Bülent Bakiler'den küçük bir güzel bir şiir okuyarak başlamak istedim. Kürşat Hocam sizler de hoş geldiniz.
Sağ olunuz hocam, merhaba.
Merhabalar, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Rabbimizin verdiği her duruma, her nimete şükürler olsun. Sizleri sormalı.
Elhamdülillah bizler deyiz hamdolsun aynı şekilde. Cenab-ı Allah hamdimizi arttırsın inşallah.
Allah iyilikler versin. Amin.
Evet, bugün Zeyd'in Kuşu hikayemiz. Hikayemizi anlatayım. Çok da fazla bekletmeden seyircilerimizi. Ardından konu üzerinde inşallah mülahazalarda bulunuruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zamanında yaşayan 4-5 yaşlarında bir çocuk Zeyd. Ama bu Zeyd'in kim olduğuna dair tam detaylı bir bilgimiz yok şu anda bizim kaynaklarda gördüğümüz kadarıyla sadece Zeyd diyebiliyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselam Zeyd'i her gördüğünde ona Umeyr'in babası anlamında Ebu Umeyr diyordu. Peki Umeyr kimdi? Umeyr de Zeyd'in bir kuşuydu. Kuşuna isim vermiş Umeyr diye. Ve Umeyr'in babası anlamında Ebu Umeyr diye isimlendiriyordu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Tabii kuş bu sonuçta ömrü uzun değil. Bir süre sonra kuş öldü. Bunun üzerine Zeyd çok hüzünlendi, üzüldü. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da onun bu halini görünce Zeyd'in evine gitmişti. Bu halini görünce o da hüzünlendi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbindeki merhamet duyguları hüzünlenmesine sebep olmuştu. Peygamberimiz Aleyhisselam onu neşelendirmek istedi ve dedi ki ya Ebu Umeyr, yani Ümeyr'in babası, Nugayra ne oldu dedi. Nugayr da bir serçe manasındadır, bir kuştur. Nugayra ne oldu diye seslendi. Ve bunun üzerine hayvan ne yaptın deyince Zeyd, az önce üzgün olan Zeyd bir anda gülümsemeye başladı Peygamberimiz Aleyhisselam bu takılmasına. Hadisemiz bu. Kürşat Hocam, isterseniz sizlerden bu konu hakkında yorumlarınızı alalım, ardından devam edelim. Buyurun.
Şimdi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin bu hareketinden anladığımız birinci şey, çocuğu önemsemiş Sayın Hocam. Çocuk deyip geçmemiş. Bizim dünyamızda küçük gibi görünen ya da basit gibi algıladığımız bazı şeyler vardır ki çocuğun dünyasında çok büyüktür. Etkisi çok büyüktür. En azından o an için çocuğun dünyasında büyük makes bulur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin zaten getirmiş olduğu iman nuru bütün kainata bir kıymet kazandırıyor. Bütün varlıklar bir şeref kazanmışlar. Ne ile? Getirmiş olduğu İslam ve iman nuru ile. Aynı şeyden, yani bu şeref almaktan, kıymetlenmekten, bakınız Kur'an-ı Kerim'de de وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem buyuruluyor. Yani Adem oğlunu şerefli yarattığını, şereflendirdiğini Cenab-ı Hak bize buyuruyor. Bu kıymetlerden herkes nasibini almış, çocuklar da tabii ki nasibini almış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri çocuğa kıymet veriyor ve çocuğun duygularını önemsiyor. Sanki ana başlık bu gibi değil mi? Çocuğun duygularını önemsemek.
Evet. Evet.
Orada çocuğun duygusunu önemsiyor ve çocuğun üzüntüsünün peşine takılıyor. Gidip yani çocuğun evine kadar gidip onun taziye verip, hatta ben başka bir yerde, başka bir rivayette okumuştum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin o kuşa bir cenaze muamelesi yaptığı çocukla beraber onu defnettiğine dair de bir rivayet okumuştum. Kesinliğini bilmediğim için ifade etmemiştim. Yani kısaca buradan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin çocuğu ve çocukları haliyle çocukların iç dünyasını ve duygularını önemsediğini algılıyoruz Sayın Hocam. Anlıyoruz.
Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Kürşat Hocam, bugüne kadar bu 12. programımız, 12 program boyunca konuştuğumuz programların birçoğunda bunu gördük. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisini büyük görüp de ya bana bu yakışır mı ya, koskocaman peygamberim ya, sokakta çocuklarla işte o tahtadan kılıçla oyun oynayan çocukların oyununda gördük bunu. Ya bunlar da siz küçücük çocuksunuz, ben Allah'ın peygamberiyim, sizinle mi uğraşacağım gibi bir tavır hiçbir şekilde yok. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onları aslında her şeyle önemsemiş. Yani o torunları yürürken işte düşme kalkma hadisesinde hemen minberden inip onların yanına gitmesi. Yani onları böyle küçük görmemiş, basit görmemiş. Onların büyük gördüğü şeyi de büyük görmüş. Yani sadece kendilerini değil, onların büyük gördüğü şeyi de büyük görmüş.
Evet.
O çocuğun dünyasında, Zeyd'in dünyasında bir kuş işte. Belki bizim için basit gelebilir ama onun için çok büyük bir şeydi o kuş. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun Bu hadisesine, üzüntüsünü ifade edip bir de onu neşelendirmeye çalışıyor. İşte bu noktalar bizim için de bir ders niteliğinde olmalı. Bizler kendi evlatlarımız, öğrencilerimiz artık burada hangi roldeysek, bu rol de önemli. Her şekilde çocuklarla bir irtibatımız var. Bazen abi rolünde oluyoruz, bazen anne baba rolünde, bazen öğretmen rolünde, bazen amca dayı rolünde, fark etmiyor. Bu rollerin hangisindeysek karşımızdaki çocuğu kendi dünyasında, kendi yaşadığı hadiselerle hepsini büyük görmek, önemsemek, değer vermek gerekiyor. Bunu kaçırmamak gerekiyor hocam.
Evet. Evet, yani sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin bu örneğinden yola çıkarak Sayın Hocam, ifade ettiğiniz gibi hayatımızın her safhasında aslında çocuklarla bir iletişim ve bir münasebetimiz var. Bazen dayı olarak, bazılarımız teyze olarak, bazılarımız abla olarak, bazılarımız abi olarak, baba olarak vesaire bir şekilde çocuk ve çocuklarla bir münasebetimiz var ve dünyamızda çocuk denilen kavram var. Ve bu çocuklar çocukluğunda iletişimciler, tekrarla söyleyelim Sayın Hocam, psikologlar, iletişimciler diyorlar ki insanın ana vatanı çocukluğudur. Çocukluğunda ne kadar dengeli, güzel bir şekilde yetişirse, çocukluğunu ne kadar sağlıklı geçirirse, biliniz ki büyüdüğündeki hayatı, hal ve hareketleri de ona göre dengeli oluyor, sağlıklı oluyor. Ve çocuğun dengeli, ölçülü bir şekilde, sağlıklı bir şekilde büyümesi, çocukluğunu sağlıklı şekilde geçirebilmesi için de Sayın Hocam en birinci etken çocuğa olabildiğince sevgi vermektir. Sevgisini iyice tatmasıdır. Yalnız burada şunu da gözden kaçırmamak lazım. Sadece ve sadece çocuk ne istiyorsa yapmak, sadece ve sadece çocuğa sevgi vermek, ilgi vermek, bunlardan bahsetmiyoruz. Çocuğun gıdası için mesela babanın gölgesi vardır değil mi Sayın Hocam?
Evet.
Babanın gölgesinde de bir gıda vardır. Baba azametlidir, heybetlidir. Allah tarafından yaratılıştan bir üzerimizde, erkek olarak söylüyorum, üzerimizde bir heybet vardır. Çocuk bundan da gıda alır hocam. Babanın kararlılığından da gıda alır. Mesela biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin bir hadisesini anlatayım. Oradan nasıl besleniyoruz? Kendimizden yola çıkarak çocuklara arz edeceğim inşallah.
Uhud Harbi için hocam işte meydan harbi mi yapalım yoksa savunma harbi mi yapalım diye, savunma savaşı mı yapalım diye çok müzakere edilmiş. Genç ve heyecanlı sahabeler ısrarla şehit olmak istediklerini ve meydan harbi yapmak istediklerini söylemişler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bakmış, istişarede onların fikri daha ağırlıkta olunca peki demiş. Gidip zırhını giyinmiş, kılıcını kuşanmış ve tekrar gelmiş. Ama o sırada o zaman diliminde pişman olmuşlar. Demişler ki ya Resulallah biz hata ettik, sizi zorladık. Siz nasıl uygun görüyorsanız öyle olsun demişler. Ama bakınız şuradaki kararlılığa bakın Sayın Hocam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri diyor ki bir peygamber kılıcını kuşandıktan sonra savaşmadıkça asla çıkarmaz.
Evet.
İşte bu bir kararlılıktır hocam. Ve Efendimizin bu kararlılığı şahsım adına söylüyorum, beni şu anda da çok gıdalandırıyor. Demek ki duruş böyle olmalı.
Evet.
Şimdi babanın duruşu da olmalı. Annenin tabii ki sevgiyle, anne daha çok merhamet ön plandadır. Yani bunları da arada gözden kaçırmamak lazım. Sadece çocuk ne istiyorsa yapmak. Çocuğu önemseyeceğiz. Bu bizim ana temamız. Çocuk gerçekten kıymetli olduğunu anlayacak. Hakikaten bu sevgiyi yaşayacak. Yaşaması lazım. Yani normal ana sütü gibi ikinci bir fıtri gıda da Sayın Hocam, fıtratın en çok arzu ettiği gıdalardan birisi de ikinci olarak da sevgidir diyorum Sayın Hocam. Ama beraberinde diğer duyguları da gözden kaçırmamak lazım.
Evet, çocuklara sınır koymak. Bununla ilgili güzel kitaplar da var. Tavsiye ederiz okumalarını. Yani çocukların her istediğini yapmak onlara iyilik değil kötülüktür. Bu da tabii unutulmaması gerekiyor.
Evet.
Bir kitapta çok güzel bir cümle duymuştum. Sınırları ihlal edilmiş bir devlet, sınırları konulmamış bir devlet diyor hür değildir. Yani bir bahçe düşünün diyor. Bahçenin etrafına çit çevirdiğiniz zaman siz o bahçeyi sınırlandırmış olmazsınız diyor. Özgür kılarsınız diyor. Özgürlük o bahçenin çitlerini çıkartmak değildir diyor. Eğer bahçenin çitlerini çıkartırsanız herkes o bahçeye girer. Herkes o sınırı ihlal eder. İşte çocuklar aslında sınırlarıyla birlikte orada var oldukları zaman daha çok böyle onlar da yani ruhla beden, daha önce de bundan bahsetmiştik. Ruhla beden birbirine daha çok uyum içerisinde olabiliyorlar. Evet, şimdi burada 0-6 yaştan bahsettiniz. Ben burada da birkaç cümleyi söylemeden geçemeyeceğim. Aslında bahsettiğimiz sahabe Efendimiz Zeyd, kendisi de 4-5 yaşlarındaydı.
Evet.
Şimdi bir tane yanlış hatırlamıyorsam Uzak Doğu'dan bir söz olması gerekiyor. Diyor ki çocuklarınızı diyor 7 yaşına kadar bana verin diyor, 70 yaşına kadar sizin olsun diyor. Yani çok güzel bir şeye temas ediyor. Eğer ki 7 yaşına kadar ben o çocuğa ne verirsem 70 yaşına kadar odur. Bizde de bunun atasözü var. Çok iyi bildiğimiz, çok kullandığımız. 7'sinde neyse 70'inde odur diyor.
Evet.
Şimdi burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 4-5 yaşındaki bir çocuğu önemserken aslında 70 yaşına kadar bir çocuğu yetiştirmiş oluyor.
Evet.
Yani o çocuğun yetişkinliğine de etki etmiş oluyor.
Evet.
Yaşlılığına da etki etmiş oluyor. Şu anda bizler kendi hayatımıza şöyle bir bakalım. Bir yerde eksiklik hissediyorsak, bir yerde sıkıntı çekiyorsak, ben kendimden de bakıyorum. Hepsini az çok böyle çocukluk döneminde yaşadığımız, bazen çevremizden, etrafımızdan, farklı yerlerden gördüğümüz yanlış muamelelerin etkisini, bir de tam tersine doğru muamelelerin etkisini de görüyoruz. Yani biz anne babamızdan işittiğimiz çok basit sözler, işte burada bir mübarek zattan da bahsedelim. Ben şu anda Bitlis'te öğretmenlik yapıyorum. Bitlis'in meşhur alimlerinden Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, ben diyor annemden öğrendiğim şeyi 70 bin alimden öğrenmedim diyor, değil mi? Yani bazen bir annenin sözü, davranışı, çocuğun o küçük hadiselerine da burada da gördüğümüz gibi yaşadığı küçük şeylere karşı değer vermesi o çocuğun bütün hayatına etki ettiğini unutmamamız ve bazen 70 bin tane hocanın, 70 bin tane öğretmenin, alimin veremeyeceği şeyi bizlerin o küçük yaştaki bu hareketlerinde gösterdiğimiz o güzel davranışların etkisinin çok büyük olduğunu unutmayalım. Yani bu da çok önemli bir husus. Bazen böyle velilere eğitimler veriyoruz. Bu verdiğimiz eğitimlerde de farklı konularda eğitimler veriyoruz. Bu eğitimlerde de özellikle buna çok temas ediyoruz. Bunu kaçırdığı zaman anne baba 6-7 yaşını kaçırdığı zaman daha sonra orasını yakalamakta çok zorluk çekiyor. Yani yakalayamıyor da bazen. Elbette her şeyin bir şekilde telafisi vardır ama bazen bunların telafisini de göremeyebiliyoruz. Bu da çok önemli bir husus hocam.
Hocam özellikle şehirler arası uzun yollarda bazı karar kavşakları vardır. Bu kavşaklara yaklaşırken küçük bir direksiyon hamlesiyle hangi şehre gideceğinize karar verirsiniz. Mesela işte Konya Aksaray'ındasınız diyelim ki. Direksiyonu Ulukışla'dasınız. Sağa kırsanız Niğde'ye doğru gidersiniz Sayın Hocam. İşte direksiyona hiç dokunmasanız doğruca Aksaray'a.
Evet.
Aksaray'da yine seçenekler önünüze çıkar. Yine direksiyona dokunmasanız doğruca Ankara'ya kadar gidersiniz. Sola çevirseniz şuraya, sağa çevirseniz buraya, geriye dönseniz buraya. Yani küçük bir direksiyon hareketiyle o kavşakta ama o kavşağa girerken aldığınız basit bir direksiyon önlemi ve hareketiyle neticesi sizi ta falan şehre götürecek yola girmeye ve o yolda devam ettiğinizde de sizi o şehre götürmeye kadar varır sonucu.
Evet.
Ama O tür kavşakları kaçırdığımızda, mesela ben bu tarafa doğru gelirken, Diyarbakır tarafına doğru gelirken kavşağını kaçırdım bir defa otobanda. Bu benim bir saatime mal oldu Sayın Hocam.
Evet. Evet.
Bir Viranşehir'e doğru vardım, tekrardan U dönüşü aldım. Geri dönmem işte yani bir kavşağı kaçırmam bir saatime mal oldu. Zaten yolun toplamı 4 saatti. Biz yolu 5 saate çıkarttık.
Evet.
Şimdi bu normal yolda hiç olmazsa telafisi olan bir şey.
<chuckles>
Hayat öyle bir yol ki bazı kavşakları var, telafisi yok hocam. Çocukluk bunlardan birisi. Çocuk iken o çocuğa bazı küçük önlemlerle, küçük dikkatlerle, dikkatimizi kaçırmadan bazı vermemiz gereken gıdaları verdiğimiz zaman o çocuk Allah'ın izniyle hayat boyu ondan faydalanacak. Çünkü hayat yolculuğuna çıkıyor. Karar kavşaklarından birisidir. Şimdi az önce iyi yaptınız. Tam Allah razı olsun, güzel, isabetli bir şey söylediniz. Sayın hocam, 6 yaşına kadar çocuğun bütün şahsiyeti aslında yerleşiyor. Hadi deyin ki siz 7 yaş. 7 yaştan sonra gelenlerin tamamı sadece mevcut temelin üzerine tuğla dizmek gibidir hocam.
Aynen öyle.
Öyle ise biz 6 yaşına kadar, hadi diyelim 7 yaşına kadar çocuğumuza ne verdik? Verdik. Yani onun şahsiyetini ne şekilde yetiştirdik? Yetiştirdik. Öylece pekişip kalıyor aslında. Hiç kendimizi kandırmaya gerek yok. Yok yok şu falan zaman da şöyle olur. Değil abicim, öyle olmuyor. Aslında 7 yaşına kadar çocuk ne gördüyse, şahsiyet olarak neyi pekiştirdi, neyi yerleştirdiyse sonraki yaşlarda sadece üzerine bazı rütuşlar yapılıyor Sayın Hocam. Bunu dikkatten kaçırmamak lazım.
Evet.
Öyleyse biz bu 7 yaşına kadar, özellikle bu 7 yaşına kadar çocuklarımızın nasıl bir hamur olarak hani yoğurmak istiyoruz? Buna karar vermeliyiz ve ona göre pür dikkat yavrularımıza dikkat kesilmeli, alaka göstermeli, sevgi vermeli ve tekrarla, ısrarla şunu ifade ediyorum. Bir anne babanın veya bir ablanın veya bir teyzenin veya bir dayının, amcanın fark etmez, çocuğa verebileceği en büyük şey sevgidir hocam, sevgi. Çocuk sevgiyi de nasıl alır? Kıymet gördüğünü anladıktan sonra alıcıları çalışmaya başlar.
Evet. Şimdi Kürşat Hocam, yani bunu hem size de sormak istiyorum. Kendi duygularımı da ifade etmek istiyorum. Şu anda bu Zeyd'in yerinde siz olmak istemez miydiniz yani?
Evet.
Düşünüyorum ya, benim çocukluğumda keşke böyle birisi denk gelseydi yani böyle bir büyüğümüz denk gelseydi.
Tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın olması çok çok daha ayrı bir hususiyet tabi. Yani ne kadar ne kadar muhteşem bir şey ya. Yani bir şehrin valisinin, o teşbihte hata olmasın, bu şekilde bir kuş öldü diye çocuğun taziyesine gidip ona bakmaz. Bu ne kadar muhteşem bir şey. Bu çocuğun kimliğini ne kadar muhteşem bir şekilde oluşturan bir hamle.
Evet.
Keza dün de gördük yetim kız hikayesinde. Mesela orada bir konuyu belki eklememiş olabiliriz. Onu da bugün eklemiş olalım. O çocuk oyun oynamaya gittiği zaman arkadaşları demişler ki keşke bizim babamız şehit olsaydı da Resulullah bizim babamız olsaydı demişler. Çünkü bu sevgidir işte, bu muhabbettir.
Evet.
O çocukların bu anlarını yakalayabilirsek hocam, o zaman gerçekten oturup da saatlerce belki eğitimle ilgili kitaplar okumak, konuşmaya da çok ihtiyaç olmayacak.
Evet.
Gerçekten bizim çocukların o anlarını yakalamamız lazım. Onun için de tabii bunlar çok önemli. Bu dinlediğimiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından hikayeler. Ben sözü burada kendi adıma bitiriyorum hocam. Sizlerin ekleyeceği şeyler varsa alalım.
Aynen.
Ardından bitirelim hocam.
İnşallah. Yani çocuğa bir maya olduğunu, bir hamur olduğunu unutmayıp o hamuru olabildiğince sevgi ile yoğurmak, sevgi mayası ile yoğurmak. Bütün gaye bu olmalı. Sevgiyi alsın. Sevgiye doymuş olan bir çocuk büyüdüğünde etrafına sevgi verir Sayın Hocam.
Evet.
Sadece bunu ifade etmek isterim. Sevgiye doyan kişi başkasına sevgi verebilir. Kendisi sevgiye aç olan nasıl sevgi versin etrafına?
Çok önemli bir şey.
Değil mi?
Bu daha önce birkaç örnek vermiştiniz. 2-3 program öncesinde örnek vermiştiniz. Hatırlarsanız o yaşlılarla ilgili, bazı yaşlılarımızla ilgili.
Evet.
Aslında onların da asıl çektiği sıkıntılar biraz küçüklük döneminde sevgi görememeleri. Cenab-ı Allah bizleri evlatlarımıza ve cümle ümmeti Muhammed'in evlatlarına sevgiyi, muhabbeti gerçek manada gösterebilmeyi ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o çocuklara karşı tavrını, duruşunu gösterebilmeyi nasip eylesin ki bizler asr-ı saadetteki çocuklar gibi, asr-ı saadetteki ashab-ı kiram efendilerimiz ve keza tabi'in, tebe-i tabi'in dönemindeki gibi bir nesil yetiştirebilelim.
Evet. Amin. Amin. Amin inşallah.
Cenab-ı Allah bizlere bu konuda inşallah bu istikamete varabilmeyi nasip etsin.
Amin. Amin inşallah.
Peki hocam ben
Hayırlı iftarlar.